Heh, hoş geldiniz. Sesim var mı? Arda, sesin var mı ablacığım? Tamam canım. Elif'im, sağ ol canım benim, teşekkür ederim. Kesene bereket. Az önce 100 kişiydik, gitti ya. Bir telefon çalıyor gidiyor yayın ya. Buna bir çare bulmam lazım benim. Masum. Bana bir akıl verin ablacığım. Ne yapmam gerekiyor? Bir tablet falan mı alsam acaba Masum? Hani telefonla bağlantılı olmasa yayın. Ne diyorsun? Psst. Oğlum sen tehlikelisin lan.
Sabriye teyzenin şey var ya, musluğu. O patladı, onun borusu patlamış.
He. Ya.
Biz oturuyorduk, patladı boru.
Su mu akıyor?
He.
Çok mu akıyor?
Şöyle şu kadar şu kadar akıyordu. Poşet bağladı. Boru patladı.
Ya.
Biz de onu poşetle bağladık.
Hmm.
İki taraftan hem de. Boru şu kadar ya şu çeşmenin. Yarısı patladı şura, bir de şuradan patladı.
Çok mu akıyor?
Azıcık fış diye akıyor.
Hmm. Neyse, anneannen gelince şeyi kapatır yavrum.
Ben yine de bağladım ama poşetle.
Tamam. Anneannen gelince vanayı kapatır. Ben bir şey yapamam şimdi.